Pandemi her kesimi vurdu ama özellikle esnaflar çok zor durumda.
CHP Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, Edirne'de vakıf kiracılarına yapılan %12'lik zamı eleştirdi. Gaytancıoğlu, bu pandemi döneminde en azından sıfır kira artışı olması gerekir. Hatta kiralar dondurulur. Nasıl bir devlet anlayışı bu? Biz bunu anlamıyoruz dedi.
Edirne'ye Bulgar turistler geliyor. Sözde döviz bırakıyorlar, alışveriş yapıyorlar ama bu tüm esnaflara yansımıyor. Özellikle Edirne gibi tarihi bir kentte 650'nin üzerinde vakıf kiracısının olduğu bir şehirde yine zam yaptılar. Vakıf kiralarına zam yapıldı. Ne kadar mı? %12. Ya biz esnafa para verin diyoruz. Esnafa destek verin diyoruz. Bu pandemi döneminde en azından sıfır bir kira artışı olması gerekir. Hatta kiralar dondurulur. Kiralar istenmez. Nasıl bir devlet anlayışı? Biz bunu anlayamıyoruz. Neden birazcık daha para almak için uğraşıyorlar? Görmüyorlar mı? İnsanlar alışveriş yapamıyor. Dükkana gidemiyor. Dükkanı açtığını düşünün esnafın. Elektrik ödeyecek, kira ödeyecek, varsa işçisinin sigortasını ödeyecek. Kaldı ki artık sadece kendileri duruyorlar dükkanlarında. Isınamıyorlar. Ciddi anlamda sıkıntı içerisindeler. Kapalı oldukları günlerde bankalardan kredi çektiler. Kamu bankalarından bunların ödemeleri geldi. Dükkana mal alamıyorlar. Alışveriş yok. Bir de üstüne üstlük vakıf kiralarında artış yapılıyor. Vakıflar devlete ait. En azından devlet âli cenaplığını göstererek bu dönemde kira artışı yapmamalı. Esnafımıza da destek olması gerek. Bu ödenemeyen, yapılandırılması gereken pandemi döneminde alınan kredileri dondurması lazım. Bir yıl dondurması lazım. Yetkilileri tekrar uyarıyorum. Esnafımız gerçekten zor durumda. Vakıf kiracısının yanında olsunlar.